Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyun serisindeyiz. Bu oyun serimizin adı Clash Royale. Aranızda bilen var mı? Clash Royale son zamanlarda bayağı popüler oldu. Ben de gördüğünüz gibi o bayağı oynadım. Şuradan direkt destemi de göstereyim size. Böyle bir destem var. Onun dışında kulüpler de var. Ee, bugün Clash Royale oynayacağız. Yükleyen, yükleyen varsa bana, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şuradan Supercell I D'm de burada. Beni eklerseniz adım da Yenilmez Pekka. Neyse, hiç uzatmadan o zaman hemen başlıyorum. Clash Royale ben birazcık oynamıştım eskiden. Oyun çok güzel. Hemen şöyle ilk saldırımızı tabii ki biz yapmıyoruz. Tabii ki ben de koçbaşı yaparım. Hayır. Yani. Hayır siz geberin için. Bu oyunda sizden pek konuşma fırsatım olmayacak. Çünkü bu oyun strateji gerektiriyor ya abi. Bu oyun çok zor, hep kaybediyoruz, bir şeyler oluyor. Halledeceğim. Şuradan iskeletlerimizi salladık. Ejderha doğru aldık. Süper. Gel bakayım sen. Yalnız kırıyor lan. Kırmasın. Öyle direkt izin veremeyiz ki. Şuradan kulübeyi attım. Geberin barbarlar. Lan oğlum hayır. Evet, videomuzu oluyorum. Şöyle şöyle. Bir dakika, kazanmam lazım. Şu bomba kulesini bir yok edeyim. Ejderha hiç ama hiç hasar almadı. Oğlum ne yap? Şöyle patlatsın için ne olacak? Şöyle enerji bassak çıldırsın. Eğer bu oyunu Supercell I D'ye bağlarsanız şöyle bir tavuk şeyi kazanabilirsiniz. Şöyle. Tabii bize ne öğretiyorsunuz demeyin ama.
Oyun böyle ya. Oyun böyle işliyor. Sonra belki bu, bu oyunun ikinci bölümünde diğer modları da deneyebiliriz. Onlar da farklı. Barbarlar şunları yükselseydiniz. Ana barbarlar geliyor. Ejderha saldır oğlum. Dur şuradan bir koçbaşı göndereceğiz. Koçbaşı koş. Oğlum buraya ne ara barbarlar geldi lan? Hayırdır siz? Siz hayırdır kendinizi mi sanıyorsunuz? Oğlum kazanıyoruz lan. Şuraya bir mezar taşı vurayım. Şuraya ejderha çak. Savaşın yapılmasını istiyorum. Goblin kulübesini at şuraya. At şuraya ateş topunu. Tamam hemen saldırıya geçmemiz lazım. Gel buraya. Sen hayırdır? Ne sanıyorsun kendini? Yalnız kazanıyoruz. Şöyle bir enerji. Kudursun kudursun. Ağlasın ya. Ağlıyor mu ya? Gördüğünüz gibi adamı kudurttuk. Şöyle tavuğumuzu da basalım. Efsane maçtı. Kupalarımız gelsin kupalarımız. Oo. Al bakayım şunu. Uf, üç yıldız. Ateş ruhu. Okey. Yükseltek. Okey. Şöyle destelerimiz. Okey. Şöyle bir bağış yapalım. En azından bir işe yarıyor. Tamam, o zaman tekrar savaşalım. Oyunu oynamayanlar yüklemenizi tavsiye ederim. Bayağı iyi oyun bu. Tabii oynamayı bilmiyorsanız öğrenebilirsiniz. En sonki güncellemeden sonra bayağı oynanmış yani. En çok oynanan oyunların beşinci sırasında.
Şu barbar ne yapıyor ya? Hayırdır sen? Yalnız kaybediyor. Onlar o kuleyi yok eder. Kartlarım da olsun. Oğlum ben burayı ne ara yok ettim? Çok hızlı oyuna başladım. Şu ejderha var ya, yok ediyor ya. Zaten efsanevi bir kart. Bir de dokuzuncu seviye ha. Cehennem ejderhası babamız. Sıkıntısı çoklu karakterleri ve az vuruyor ya. Neyse bunu öldürürüz bence. Şurayı bir savunak. Ejderha tek başına giderken öldü. Gelin buraya. Adam da ateş kulesi var. O ateş kulesi bende işe yaramıyordu. Hadi alırız orayı ya. Haydi süper. Şu orayı basalım. Abi bu, bu nedense toksik. Bayağı toksik. Al şu mezar taşını. Geliyorlar Allah. Kırın şurayı. Hayda bizim işte. Hayır hayır tamam özür dilerim. Toksik değilim ben. Hayır hayır. İki kat iksir Allah belanı. Az kalsın gidiyorduk. Ateş topunu fırlat. Şuraya vur. Mezar taşını koy. Yendik ya. Şunları bir yak ya. Hayırdır ya siz? Yapayım mı? Ve easy bir şekilde bu maçı alıyoruz. Abi video dışında bayağı zor insanlar geliyor. Benim videoyu açtığım gibi çok kolay insanlar gelmeye başladı. Aa, internetim mi çekmiyor? Derken buradan hangisini seçeceğim? Elektrik ruh daha iyi ya. Daha çok seviyorum ve derken keşke Hog Rider'ım olsa. Al bakayım şu kutuyu. Şöyle yükselt.
Artık iyi istiyor. Yedinci seviye oldu bu da. Bunu kullanır mıyım? Seviye atladık. Altı. Hop. Joker kart verdi lan. Okey. Ben alacağımı aldım. Şunu da yükselt. Bu nedense işe yarıyor bir yerlerde. Kulüpte neler olmuş? Bir dakika. Joker kartı var. Tamam, kullanmayacağım şu anlık. Devam. Bu videoyu akşam atıyorum. Bayağıdır video atmıyordum. Sonunda video çekmeye fırsatım oldu. Nedense herkes böyle başlıyor. Ee, geber. Geliyorlar lan. Sıkıntı. Defansa geçmemiz lazım. Gelin barbarlar. Şunu bir dövün. Ya şu ne? Mini Pekka tek atıyor ya. Oğlum bu prenses bunlar nasıl oldu? Prenses bile değil ha. Vampir. Pekka saldır aslanım. Pekka da çok az canı var. Nasıl halledeceksin? Koçbaşı saldır. Burayı acilen savunmamız lazım. Hayda. Barbarlar yok edin. Şu büyücü sıkıntı ya. Abi adam bizi tek başına yok ediyor. Ejderha bir şey yap. Kaybediyor. Hayır hayır hayır. Lütfen gidin. Hayır hayır hayır. dört yüz yetmiş bir canlı son anda sıyrıldık. İki kat iksir mi? Yak ejderham benim.
Bu oradaki kuleyi aldık. dört yüz yetmiş bir canım var. Dikkatli olmalıyız. Bir ejderha daha. Bir Pekka. Deli gibi saldırıyorlar ya. Koçbaşı sen de gel. Şuraya bir mezar taşı. Tamam, maç bizim ya. Maç iyi. on saniye kaldı. Oho, ben iki yüz saniye. Oha, hepsini yok etti. Nasıl ediyor? Alev topunu saldır. Easy. Bastık şunu da. Trolledik ama adamı. Yeni, yeni arenaya ulaştık. Şöyle direkt bunu açacağım. Hepsini açıyorsun. Yarasa yeni karakter olur olur. Yarasayı da ne yapacak? sekiz yüz yetmiş bir seviye kalsın. Bu videoyu birazcık uzun yapmak istiyorum. Kısa olmasın. Ee, şimdi değişik bir yere geldik. Mezar taşını yolla. Koçbaşı sen de koş. Adam ya bu kulüpten yıktı. Ben bile ben ben de bok gibi gidiyor. Karşı takımda çok iyi gidiyor abi, ben anlamıyorum bu iş. Pekka sen yenersin, sen kralsın. Makaralı bir yere geldik. Böyle tahtalı mahtalı ormandayız herhalde. Çünkü arkada orman teması var. Bizden gizlice bir hamle yaptı. Kendisi şu an. Hayırdır ya? Siz ne sandınız kendinizi? Hmm, Koçbaşı saldır. Ya abi bu nedir ya? Adamın hep kulesi doluyor. Oradan vuramıyoruz. Biz de buradan vuruyoruz. Hayırdır? Abi o adam ne yapacağını çok iyi biliyor ya. Ne yapayım şimdi? Abi biz bunu git git ne bileyim ya. O kuleyi yok edemeyeceksiniz.
Mezar taşını attık. Ejderhalar kapışıyor. Çok az vurduk ya. O şimdi kesin kesin yapıyor. Bak oraya bir kule koyacak ben biliyorsam. Evet. İki kat iksir. Ne yapalım biz iki kat iksiri? Pekka'yı yolla. Adam ne yaparsa yapsın bizi kaybedecek ya. Adamın destesi çok güçlü. Dikkatli oynayacağız. Abi adamın bir ee, bu maçtan sonra videoyu büyük ihtimalle kapatabilirim. Bayağı uzun oldu ya. on beş dakika olmuş. Ve bu videoyu sadece on beş dakika çektim. Yani size aynı geleceksiniz de bu maç biterse. Arkadaşlar videoyu kesmişim. Ve şu an hala kaybediyoruz. Derken kaybettik. Şöyle bir. Neyse benden bu kadar. O zaman bay bay.